Öyle işte şey olmuş sonra. Bizim onlar öyle ya.
Oo, ezana beş dakika kalmış kardeşim. Ben bir namaz kılayım geleyim.
Bana da dua etsene abi ya.
Olur kardeşim, ederim ya. Yalnız kendisi nerede diye sorarsa? Kardeşim hayırdır ya, ne oldu?
Abi sorma ya. Vallahi o kadar borca battım ki abi işin içinden çıkamıyorum ya. Sen de varsa abi bana bir yüz lira borç verir misin? Ben sana rahatlayınca ödeyeyim.
Sen namaz kılıyor muydun?
Ne ara biz oraya geldik abi ya?
Hayır, kılıyor musun, kılmıyor musun?
Yok.
E sen Allah'a olan borcunu ödemiyorsun be kardeşim. Bana olan borcunu hayatta ödemezsin.
Kuru kafa, kuru kafa. Önceden işte Lat Uzza varmış, o putperestler de ona tapıyorlarmış yani.
Peki hacım, putperestler puta tapıyorsa ateistler de ata mı tapıyordu?
Açtım gözümü, verdim özümü. Birader gözlükler şekil ha. Çok cool olmuşsun yalnız.
Kardeşim, kul olmaya bırakın da kul olun. Yoksa kül olursunuz. Ver bakayım onu bana.
İşte ondan sonra şey olmuş ya. <laughs> Allah gelmesin ya.
Oo, vakit çıkmış kardeşim. Sen ikindiyi kıldın mı?
Yok abi ben kazaya bıraktım ya.
Nasıl yani? Sen arabayı bilerek duvara vurduğun zaman ona kaza denmez, intihar denir.
Kabir kurdu acı oğlu. Buyurun para üstünüz.
Masayı bırak bacım.
Sevdalılar unutuyor aşk muhabbet.
Canım kardeşim, Cenab-ı Hak her insana eşit süre yirmi dört saat veriyor. Bir saatini geri istiyor senden.
Abi iyi güzel anlatıyorsun da yani Allah'la kul arasında bu kadar girilmez ya.
Kardeşim ben Allah'la kul arasına girmiyorum. Şeytanla senin arana giriyorum.
Demedim mi, demedim mi?
Bir bez parçasıyla tesettür olmaz mı diyorsun?
Evet.
Ben sana şunu sorarım. Sen Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı mısın?
Evet.
Tamam. Şimdi ben senin karşında Türk bayrağını alsam, ayaklarımın altında çiğnesem, essem, yaksam ne yaparsın bana?
Yani <laughs> ne yapılmaz ki?
Ama o bir bez parçası Altan.
Yani.
Demek ki mevzu, mevzu bez parçası değil. Mevzu o beze takılan değerler. Doğru mu?
Evet.